Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün video içeriği yapmayacağız. Bugün kanalımızın 3. yılı için çekiliş düzenliyoruz. 16 Şubat'ta kanalım 3. yılına girecek. Yani 3. yaşına girecek. Ve gördüğünüz burada 2 tane akıllı saat, 3 tane Bluetooth kulaklık var. Bunları sizlere vereceğiz. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bana çıkmaz diyenlere söyleyeceğim bunu. Şöyle bir kampanya yapacağız arkadaşlar. Her katılım başına 2 TL. Şimdi diyeceksiniz 2 TL ne? 2 TL arkadaşlar her katılan başına burada birikecek. Yani bir bağış kutumuz var. Bu bağış kutusu, yani ne kadar insan katılırsa 2'ye katlayacağız. Yani 2 ile çarpacağız. Ve o miktarı depremzedeler için AFAD'a veya Kızılay'a yollayacağız arkadaşlar. O yüzden katılım çok önemli. Tek şart Instagram'da sadece fotoğrafı beğenmek. Yani en son attığım postu beğenmek. Beni takip etmenize gerek yok. Kimseyi takip etmenize de gerek yok. Tek yapmanız gereken en son attığım postu beğenmek ve iki arkadaşınızı etiketlemek. Bu kadar arkadaşlar. Bunun harici yapmanız gereken hiçbir şey yok. Her katılım 2 TL. İnşallah çok fazla katılım olur. 2'ye katlarız. Gerekirse 3'e de katlarız. O sıkıntı değil. Yani önemli olan katılım miktarı. Yapmanız gerekenler bu kadar basit arkadaşlar. Bunlar sizin olacak. Bunların arkadaşlar incelemesini yapacağız birazdan. Osman bunları tek tek deneyecek. Yani en azından hepsini denemeyecek de açacak, bakacak bakalım nasıl çalışıyor falan, bunlara bakacak. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayınız. Çekilişe katılmak çok basit. Sadece fotoğrafı beğenmek ve iki arkadaşınızı etiketlemek olacak. Görüşmek üzere.